Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte kart kurusunu yap göstereceğim. Rodger çıktı. Sebastian çıktı. Oy. Yosen çıktı. Sonra Sebastian gene. Levent çıktı. Levent Mercan. Bakalım. Philip çıktı. Philip. Bakalım. Yusuf Akçiçek çıktı. Bakın. İrfan çık İrf, İrfan Can Kahveci çıktı. Bakalım. Philip Philip Kosteci çıktı. İrfan çıktı gene. İrfan Can Kahveci çıktı ve Yusuf Yusuf Çiçekçi çıktı. Süper kartlarım var bir de. Bunlarla ne diyeyim, kart şeyleri yapıyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hep takip edin.